Sunucu geliştirme serisi üçüncü gün. Bugün lobiye ya da Skyblock'a yeni bir şey eklemedik. Ama bu sessizlik fırtına öncesi sessizlik diyebiliriz. Çünkü yarın dördüncü günde Skyblock'a meteor etkinliği geliyor. Önceden kodladığım bu etkinliği sonunda eklemeye karar verdim. Hazır olun, gökten taş değil şans yağacak. Bugün ise üçüncü oyun modumuz olan S M P Survivor Multiplayer yapımına başladık. Şu an yüzde yirmisi neredeyse tamam diyebiliriz. Büyük ihtimalle Aralık ortasında tamamen hazır olacak. Arkada gördüğünüz görüntüler S M P'nin spawnından. Bu modda Donut S M P'nin altyapısını kullanıyoruz. Ama farkımız kendi geliştirdiğimiz özel T P A eklentimiz var. Bu sistem T P atacağınız oyuncunun altı boşsa veya havadaysa otomatik olarak uyarı veriyor. Kısacası havada T P atıp düşme devri kapandı. Bu arada Skyblock tarafında da uzun videolar çekmeyi planlıyorum. O videolardan kısa kesitleri de burada paylaşacağım arada. Sen de ben ve ekibimle birlikte bu tatilde sıfırdan kasılmak ve Türkiye'nin en oyuncu dostu sunucusunda yerini almak istiyorsan I P yukarıda. Unutma, yeni gün yeni güncelleme. Yorumlara S M P'de görmek istediğiniz özellikleri de yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yeni günde görüşmek üzere.
Gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.